Miraç'cığım evimiz gidiyor.
Hı hı. Bu böyle değildi değil mi?
Bilmiyorum ki onu.
Ben demin yaptığımda öyle değildi baba.
Evet, evimizi de yaptık. Seyyar. Tapusu yok. Arabamız evimizi çekiyor. O güzel oldu ya.
Daha deminki yaptığıma benzemedi ki.
Bu logolardan çok değişik şeyler yapılıyor. Baksana.
Dur şöyleydi bu.
Buraya diğer oyuncaklarını koyup götürebiliyorsun.
Şöyle.
Mesela malzemelerini buraya koy. Bildiğin malzeme deposu gibi. Al götür.
Bakın şöyle.
Ne o, silah mı?
Hmm. Bak şöyle.
Ha, logolardan her şey yapılıyor. Çüf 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 çüf. Kuyruğu nerede? Çüf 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 çüf. Kuyruğu nerede?
Bu arada baba şunun gözü. Heh şu.
Ha, onu bilmiyorum.
Dur bir dakika. Şunu bağlayacağım ben, bekle. Şöyle bağlayacağım, bekle baba.
Daha küçük yapman lazım. Hı.
Hı, oldu.
Hı, tamam.
Şuraya da bir tane şundan koyalım.
Tamam, yeterli. Gayet güzel. Bak, hem tekerlekli. Hatta bunu daha değişik de yapabiliriz.
Bizim bu arada şeylerimiz de var.
Daha da yükseltip
Şöyle şeyler de var, sandalye, masa. Şunlar var.
logoların üzerine sandalye, masa koyup oyuncaklarla kahvaltı yapabiliyor, değil mi?
Şöyle.
Bunları koyalım İçeri.
Evet, koy bakalım.
Nereye koyayım?
İstediğin yere koyabilirsin. Evet, gayet güzel. Bir de onun masası vardı.
Şunu koyayım. Bu işte.
Hmm, gayet güzel.
Dur bir dakika, şunu bağlayacağım ben. Bekle bir tane bulayım. Heh, şu.
Tamam.
Şunu böyle koyayım. Hı, şöyle. Tamam.
Gayet sağlam diyecek. Oo!
Gitti. Gel.
Tren duruyor. Arkası yıkıldı.
Getir şurayı düzeltelim.
Fazla mı bastırdık? Ne yaptık ona?
Hayır baba. Sen bunu ince yaptığın için kalın yapsaydın olmuyordu.
Ya kalın yaptığımız da kalın en yukarıya kullanmak için.
Olmadı işte.
Olsun, gayet güzel oldu yine. Yıkılsa bile logolar elimizde.
Tekrar yapalım.
Yıkılır, tekrar yaparız.
Dur bir dakika.
Ya biri yüksek oldu sanki.
Nasıldı o? Ah.
Aynen.
Şunu da şuralara koyayım. Şunları koyayım şuraya. Gelsene göster içini. İçi böyle oluyor. Bak şurayı.
Evet. Logolar.
Şuraya göster. Şöyle sandalye, masa. Bak şöyle çekeyim göster.
Evet.
Buraya insan oturabilir. Hatta şurada Sünger Bob falan da var.
Sünger Bob da logoların üzerine takılıyor.
Evet. Şunları da şöyle koyabiliriz. Şunu ben şuraya koyayım. Böyle oldu bak. Göster içini. Sünger Bob ve
Göstereyim hemen.
arkadaşı. Şunlar. Bunlar herhalde bir şeyden çıkmış, oyuncak şeyin.
Evet. Evet. Logolarla kışın evde güzel bir etkinlik yapılıyor.
Şurada evin kapısı nerede baba? Bak şu bank böyle şifre.
Bu A T M gibi bir şey. Para çekme şeyi.
Bak şunu getir. Şuraya koyalım.
Bakalım Miraç.
Şunları dolduralım biraz. Bak şunları
Biraz önce logo evimiz yıkıldı.
şimdi tekrar.
Çatısı vardı. Çatısı devrildi. Şimdi Miraç Efe tekrar yapıyor.
Dur bir dakika, şunu şu Allah şuraya koyacağım. Şunu da şu. Dur bence şurası A T M ya. Oraya bence şey olsun. Ben buldum ne yapacağım. Şura kapı olsun. Bak tam şura. Şura kapı olsun. Tamam mı? Hepten gitti.
Olsun. Sonuçta oyun oynuyoruz. Yıkılır, yapılır. Ve bir günde bu Danino yoğurt, meyveli yoğurt bidonlarından yaptığımız
Gösterdik. Oynamıştık.
onu çekeriz. Bunları küçüklükten beri Miraç biriktiriyor.
Biriktiriyor. Yıkıyoruz.
Yıkıyoruz içini. Kurutuyoruz ve kenara kaldırıyoruz. Meyveli yoğurt kutuları bu şekilde gösterelim. İyi, tamam Miraç'cığım.
Dur bir dakika. Şu. Hah. Bak böyle oldu.
Tamam o zaman, hadi oğlum. Görüşürüz.
Görüşürüz.